Herkese merhabalar. Gaziantep'in meşhur kaşık salata tarifi vereceğim. Hem kolay hem pratik hem de çok lezzetli olacak. Hemen şöyle malzemelerimi gösteriyorum. Marul, kuru soğan, domates ve maydanozları hepsini ince ince doğrayacağım ve daha sonra ayrı bir sos yapacağım bunun için. Bütün lezzeti ve sırrı sosunda gizli, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve önce soğanımı böyle küçük küçük doğruyorum. Aşırı lezzetli bir salata tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Soğanları doğradıktan sonra ve kabıma aktardıktan sonra marulları doğruyorum. Önce şöyle görüntüde gördüğünüz gibi ince şeritler halinde kesip daha sonra doğruyorum. Marul yerine kıvırcık da kullanabilirsiniz. Bazı marullar acı olabilir, dikkatli olmakta fayda vardır veya garanti almak için kıvırcık kullanabilirsiniz. Marulu da doğradıktan sonra maydanozu da aynı şekilde ince ince doğruyorum. Doğradığım yeşillikleri hemen soğanın üzerine aktarıyorum. Ve daha sonra domatesleri doğruyorum. Domatesi hem sosunda kullanıyorum hem de e, doğramada kullanıyorum. iki adet domatesi soydum. Soyduktan sonra bu şekilde küp küp doğruyorum. Doğradığım domatesleri de yeşilliklerin üzerine aktarıyorum ve bir, bir kere böyle karıştırıyorum. Hafif hafif ezmeden karıştırıyorum. İsterseniz servis tabağınıza alın ve hiç karıştırmadan sosunu üzerine döküp servis yapabilirsiniz. Ben karıştırarak sunum yapmayı daha çok seviyorum. Bütün sosu her tarafına bulaşması sağlıyorum. O şekilde daha seviyorum. Salatayı bir kere karıştırdıktan sonra, ezmeden karıştırdıktan sonra hemen sosunu hazırlıyorum. dört adet domatesini kabuklarını soydum. Dilerseniz soymayabilirsiniz de robotta her şekilde eziliyor. Domatesleri dörde bölüp robota aktardıktan sonra dört dal yeşil soğanın sadece beyaz kısımlarını doğrayıp içine aktardım ve üç diş sarımsak ekliyorum. Konserve sarımsak kullanıyorum. Siz dilerseniz taze sarımsak da kullanabilirsiniz. Kendim yaptım. İsterseniz linkini bırakabilirim buraya. İzleyebilirsiniz ve baharatlarım bunlar. Baharatlar hepsini malzeme listesine yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra dört yemek kaşığı nar ekşisi, iki yemek kaşığı sirke, beş yemek kaşığı zeytinyağını da ekliyorum. Ve robotta ince bir şekilde çekiyorum. Bu sos inanılmaz lezzetli oluyor. Salataya ayrı bir tat veriyor. Çok güzel oluyor. İster kebapların yanına, isterseniz tek başına da doyurucu bir salata oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sosumu aldım ve salatanın üzerine boca ediyorum. Dediğim gibi eğer isterseniz salatanızı servis tabağına alın ve bu sosu o şekilde üzerine dökün. Servis yapın. Ben karıştırmayı tercih ediyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. İyice karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı e, tuz ekliyorum ve servis ediyorum. Çok ezmeden karıştırıyoruz. En son bir çay kaşığı tuzu da ekledikten sonra tekrar bir kere karıştırıp sunum tabağıma alıyorum. Rengi, kokusu, tadı şahane oldu. Böyle kaşık kaşık afiyetle yiyoruz. Bu yazın isterseniz içine buz da atabilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. İsterseniz ekmeğinizi bandıra bandıra yiyin. İsterseniz bu şekilde kaşıkla afiyetle yiyin. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun.